İşim, yaşayan mekanları kullanışlı ve şık detaylarla güzelleştirmek. Beklentileri karşılayabildiğim özgün ve zamansız tasarımlar beni mutlu ediyor. Ben bir iç mimarım. Mesleğim benim tutkum. Bloggerlık kariyerimde de 10. yılımı dolduruyorum. Seyahatlerimdeki gözlemlerim, biriktirdiğim anılarım yepyeni tasarım fikirlerine dönüşüyor. Ben Kubilay Sakarya, yaşayan mekanlar tasarlıyorum. Yaşayan Mekanların yepyeni bölümünden herkese merhaba. Yağmurlu bir günde Ulus'tayız. Ödüllü bir siteye konuk oluyoruz. Mimar Behruz Çinici'nin 1980'li yıllarda tasarladığı harika bir alandayız. Ve bugün moda tasarımcısı Mehtap Elaidi'nin bu sitede bulunan evine konuk olacağız. Onun kapısını çalacağız. Ben bloggerlık yıllarımda moda üzerine yazılar yazdığım dönemlerde Mehtap Elaidi'nin defilelerini ve tasarımlarını yakından takipte olan bir isim olarak kendisinin evinin nasıl olduğunu da çok merak ediyorum. Desenlerini, tasarımlarını, kumaşlarını kendi evine nasıl yansıttığını oldukça merak ediyorum. Eğer siz de benim gibi meraklıysanız hadi gelin kapıyı çalalım ve Mehtap Elaidi'nin evine birlikte konuk olalım. Merhaba. Hoş bulduk. Nasılsın? Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Bugün evinin kapılarını bize açtığın için çok teşekkür etmek istiyorum. Ben bugün aslında şöyle çok heyecanlıyım. Kariyerime moda alanında, yani moda bloggerı olarak başladığım için tabii 2013'lü yıllarda senin defilelerini izleyerek geçti o zamanlarımız. Dolayısıyla ben seni ve yaptığın işleri çok severek ve yakından biliyorum. Ama izleyenlere de bir aslında rica edersem kendini kısaca bir tanıtır mısın? Kimdir Mehtap Elaidi?
Tabii. Mehtap Elaidi çocukluk hayalini 36 yaşında gerçekleştirmiş bir kadın aslında. Ve hani kendi markasına yaptığı yatırımlar haricinde Türk modasına, Türk tasarım dünyasına çok inanan ve bu uğurda hakikaten ciddi mesai harcamış Ve bundan mutlu bir kadın. Öyle diyebiliriz.
Sen evet Türk hakikaten modasında önemli bir figürsün ve uzun dönemde dernek başkanlığı yaptın, değil mi?
Evet, evet.
Ne oldu da bir anda böyle bir kariyer değişikliğine karar verdin?
Ya aslında bu hep istediğim kariyerdi. Fakat o zaman şartlar ona çok müsait değildi, olmadı.
Hı hı.
Ben de hani kafası karışık her genç insan gibi işletme okudum. Sonrasında 36 yaşında da böyle bir kendime bu hediyeyi verecek bir pozisyonum vardı. Ve neden olmasın deyip aslında şimdi geriye dönüp baktığımda cahil cesaretiyle bu işi kurdum. Buralara geleceğimi biliyor muydum? Hayır. Tahmin ediyor muydum? Hayır. Beni tahminimin ötesinde ödüllendirdi bu meslek. Aynı zamanda işte bir şekilde dernekle ilişkim oldu. Sonra başkanlık oldu derken sonra moda haftaları, sonra tasarımcılar derken bir anda da o yürüdü. İyi ki de yürüdü.
Çok da güzel oldu. Bugün hala senin tasarımlarını, değil mi? Paket Postanesi'ndeki mağazan hala evet açık.
Evet,
Oradan gelip görebilir izleyenler.
evet,
Aynı zamanda online'da da siz satıyorsunuz.
evet, evet,
Peki ben şimdi şey soracağım. Bugün senin evine geldik ve bir tasarımcının evine konuk olduk.
evet, evet,
Dolayısıyla bugün aslında moda tasarımı alanındaki tüm senin bilgi birikimini evde nasıl kullandın, evde nasıl seçtin parçalarını onu çok merak ediyorum.
evet,
Öncelikle Ulus'ta ödüllü bir mimari yapıdayız. Behruz Çinici'nin yaptığı, tasarladığı bir sitedeyiz.
evet,
Bu eve nasıl taşınma kararı aldın? Ev nasıl bir kondisyondaydı?
evet.
Hangi eşyaları değiştirdin? Bize biraz evin sürecini anlatır mısın?
Tabii. Yani neredeyse yeniden tasarladık diyebilirim. Çünkü burası sonuçta 40 senelik bir site. Onun için kendi ihtiyaçlarımıza göre yeniden tasarladık.
Hı hı.
Yani bütün yaşam alanlarını, işte mutfak, banyolar derken eşyaların çoğunu da buraya göre tekrar yaptık.
Bu mesela televizyonun olduğu üniteyi siz mi yaptırdınız?
Tabii tabii.
Var mıydı burada?
Yok yok.
Siz yaptırdınız.
Her şeyi biz yaptık ama şimdi şöyle, burası hani 85'te yapılmış. Biraz da onun ruhunu da taşısın istedim ben. O yüzden mesela lake kullanmamaya özellikle özen gösterdim.
Hı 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 hı.
Çünkü hani o zamanların lambire hikayesi falan bir lokma yansısın istedim.
Biraz daha mat ve böyle retro bir görünüm de olsun değil mi istedin evde?
Evet, evet,
Yine mesela harika iki tane orada böyle daybed görüyoruz.
evet.
Onlar nedir? Biraz antika görünüyorlar.
Evet, onları Horhor'dan almıştım. Çok hoşuma gitmişti tasarım olarak. Sonra da eski teknelerin, yani büyük teknelerin, lüks büyük teknelerin Güverte şezlongu olduklarını söylediler. O zaman iyice hoşuma gitti.
Hı hı.
Bu tip şeyleri seviyorum çünkü ben kendi koleksiyonlarımda da hep bir hikaye olsun istiyorum. O beni daha, ne diyeyim sana, anlamlı kılıyor. O yüzden hani zaten beğenmiştim tasarım olarak ama hikayesini duyunca mesela evet, bu benimle birlikte üçüncü evleri.
Daha da özel oldu. Hı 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 hı.
Her gittiğim yere götürüyorum.
Yine ben yemek masasının üstündeki aydınlatmaya da bayıldım. O da mı Horhor'dan?
Ya o hayır, Üsküdar'da bir antikacıdan ve ilk evlendiğimiz sene almıştık. Yani zaten aldığımız tarih 40 sene. Dolayısıyla çok seviyorum onu. O benimle herhalde 10. evinde falan.
Çok da güzel görünüyorlar.
Evet.
Yine çok böyle değişik bir cam sehpa görüyorum. Bu cam sehpa nereden?
Evet. Bu da Horhor'dan İtalyan bir tasarımcının işi. Çok beğenmiştim. Yani hani tasarımcısını hatırlayamıyorum ama zaten benim için önemli olan hani burada olur mu, kullanabilir miyim ve tasarım benim hoşuma gidiyor mu?
Hı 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 hı.
Dolayısıyla onu da o şekilde almıştım.
Çok güzel de bir çalışma köşen var orada.
Evet,
Orada harika vakit geçirilir gerçekten. Oraya da bayıldım, ayrıca belirtmek istiyorum.
çok teşekkür ederim.
Bugün aslında seninle herhalde buradan sonra bir showroom'u da ziyaret eder miyiz?
Tabii.
Ama önce o zaman şöyle biraz salonu seninle turlayalım.
Tabii.
Sonra bir mutfağa da bakalım.
Olur.
Ben orada mutfakla nasıl zaman geçiriyorsun onları da sana biraz soracağım.
Tamam.
Ardından da Teşvikiye'ye doğru gideriz.
Tamam. Okey.
Şöyle biraz yerimizden kalkıp salonu seninle gezmek istedim.
Evet.
Şimdi buradaki bu kütüphanedeki raflara bakınca çok güzel objeler var. Özellikle ütüler görüyorum.
Evet.
Bu ütüler antika mı?
Evet.
Bayıldım yani. Yine hep böyle senin mesleğine de refere eden çok güzel parçalar seçmişsin.
Ya evet. Evet, evet. Yani tabii ki algıda seçicilik diye de bir şey var. Yani göz onu görüyor. O yüzden hoşuma giden şeyleri tutmak istiyorum. Bazı şeyler hep benle oluyor. Bazısını alıyorum, sonra diyorum ki ya olmadı bu bana.
Hı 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 hı.
Yapıyorum falan.
Şimdi sen az önce gösterince çok hoşuma gitti.
Evet,
Bir yüksük koleksiyonun var.
evet.
Bu nasıl ortaya çıktı?
Ya bu ne zaman? Bir 15 senesi vardır. İlk bir seyahate gittiğimde böyle antika bir yüksük gördüm. Sonra gene algıda seçicilik işte. Bu sefer gözüm aramaya başladı falan ve aşağı yukarı her gittiğim yerden mutlaka bir tane alıyorum. Benim merakımı bilen arkadaşlarım önlerine düşünce getiriyorlar falan. Dolayısıyla aslında şurada bir tane bir şey söylesem ben onu nereden aldığımı biliyorum. Yani burası benim yüksük koleksiyonum ama aslında anı koleksiyonum da.
Hı hı hı.
Yani hepsinin bende bir anısı var.
Bir arkadaşımın eli var falan. O yüzden çok seviyorum onları.
Gerçekten çok güzel yüksükler var. Dünyanın farklı yerlerinden harikalar.
Bak şurada bir tane hemen göstereyim.
Bir daha dünyada bir seyahat ederken yüksük görürsem aklıma sen geleceksin ve sana alacağım Mehtap.
Evet, lütfen. Bak mesela. Görüyor musun?
Çok güzel.
Dikiş makinesi.
Evet.
Çok esprili yani. Ne bileyim, seviyorum.
Harika. Evet. Şöyle şurada ben mor bir şey gördüm.
Evet.
Yine böyle kelebekli.
Evet. Onu Rusya'dan bir arkadaşım getirdi mesela.
Tahmin ettim çünkü biraz Rusya'daki böyle süslü Paskalya yumurtalarına benzettim tepeden görünce.
Evet. Evet. Evet.
Hatta önünde de şöyle bir matruşkalı bir şey var. Bu da yine Rusya'dan.
Evet, o da aynı seyahatten.
Evet, harikalar.
<laughs> Evet.
Hakikaten çok orijinal. Süper bir koleksiyon. Şöyle kapatalım.
Çok mersi.
Evet, bu tarafa doğru gidelim.
Evet.
Yine ben salonun girişindeki bu alana çok bayıldım. Çünkü sedef çok güzel böyle bir konsol var. Bu konsolun hikayesi nedir?
Valla bunu ne zamandır gözüme kestirmiştim, bir türlü gidip yakından bakamıyordum. Mudo Collection'dan sonunda işte bir iki ay falan oldu herhalde. Çünkü buraya bir türlü bir şey koyamadım. Yaptırmak da istemedim her şeyi. O yüzden aranırken aranırken bunu buldum. Çok da memnunum.
Gerçekten çok yakışmış ve üzerinde de yine Yunus Karma ve o artık hakikaten çiçekçi diyemeyiz, bir sanatçı. Çiçekle sanat yapan bir sanatçı.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Bu koleksiyon, bu serisine ben de bayılıyorum.
Evet.
Aslında ben tabloyu şimdi burayı konuşurken fark ettim. Buraya çok yakıştırdım. Çünkü çok dramatik bir hava katmış.
Hı hı.
Böyle bir hem hüzünlü de bir havası var, tarihi de bir dokusu var.
Evet. Evet.
Bu tablo kimin işi?
Bu Haydar Besim Aydar'ın bir işi. Çok böyle eski İstanbul sokakları falan. Benim için çok değerli, çok ilk aldığımız tablo diyeyim sana seneler önce. Ve çok tatlı da bir anımız var. Küçük kızımla böyle daha o zaman 2,5-3 yaşında falan. İşte böyle anlatıyorum, bak diyorum burada bir amca var. İşte burası biliyor musun eski İstanbul falan filan derken dedi ki amca dedi buradaki teyzeye gidiyor. Ben o zaman fark ettim burada böyle bir fırça darbesi var falan. O zaman tabii insan kendi çocuğunu hep şey zannediyor. Ah, inanmıyorum neler dedi falan. O zaman bu tabloya ne zaman baksam Lali ve 3 yaşındaki halini görüyorum.
Ha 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 ha.
Çok değerli benim için. Çok seviyorum. Işığını çok seviyorum.
Evet, çok güzel bir ışık var ve bu konsolla da hakikaten çok yakışmış.
Evet. Evet.
Böyle çok güzel bir köşe olmuş.
Çok mersi.
Ellerine sağlık diyorum. O zaman biraz mutfağa doğru da geçelim istiyorum ama geçmeden yemek masanın arkasındaki tabloyu da sana soracağım.
Teşekkür. Hı. Evet.
Bu da çok beğendiğim bir sanatçı. Bende 6-7 tane işi var. Hatta oradaki de onundur. Saim Erken'in. Ben buradaki o şeyi çok beğendim. İlk gördüm bunu. Yani renkler, o kalabalık, böyle çok ne bileyim insana baktığında çok böyle neşe, iyi bir şey, duygu veriyor.
Hı hı hı. Ve kırmızı da çok güzel bir enerji vermiş mekana.
Evet. Evet, yani bu kadar renk, figür falan hani böyle bir kaos beklerken tam tersi çok içimi iyi hissettiren. Zaten benim için tabii ki sanatçı çok önemli ama gene diyorum ya sana hep fonksiyonellik çok önemli. Yani ben o tabloya bir şey aldığım zaman o tabloya ya da işe her gün bakmak isteyecek miyim?
Hı hı.
Bana bir duygu veriyor mu? Eğer öyleyse okey ama sırf çok değerli ya da işte başkaları çok beğeniyor gibi kıstaslarım olmuyor.
Tablo seçmiyorsun. Hı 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 hı.
Evet. Zaten o yüzden de aldığım şey genelde hep benle kalıyor. Hiç vermiyorum.
Ve sana iyi hissettiren şeyler.
Evet.
Çok da yakışmış buraya. Hadi o zaman mutfağa doğru geçelim.
Çok mersi. Hadi gidelim.
Geldik mutfak alanına.
Evet.
Siz bu mutfağa neler yaptınız taşındıktan sonra?
Valla mutfağı sıfırdan yaptık. Gene ihtiyaç doğrultusunda. Aydınlık ve hani ferah olması benim için çok önemli. Çünkü öyle çok fazla mutfakta vakit geçiren biri değilim.
Evet, sana onu soracaktım.
<laughs>
Yemek yapıyor musun? Nasıl mutfakla aran diye.
Şöyle, çok yapmıyorum. Çünkü vaktim olmuyor. Gülseren sağ olsun hepimiz için çok güzel yemekler yapıyor zaten. Orada da böyle biraz tasarlamayı seviyorum diyelim. Yani gayet amatörce tabii, şimdi çok da şey olmasın. Yeni yemekler denemeyi falan seviyorum ama hani böyle klasik bir dolma sardım, zeytinyağlıyı da şöyle yapıyorum ben gibi bir şeyim yok.
Mesela bu kadar modern bir mutfakta Smeg'in böyle bir vintage retro görünümlü ocağını seçmeniz yine çok hoş bir hava katmış.
Evet, evet,
Ben aynı şekilde hemen karşı tarafta biraz böyle ceviz tonlarda yaptırmışsınız vitrini de.
evet.
Onu da çok sevdim. Bu iki renk beyazla birlikte çok güzel bir denge kurmuş.
Hı hı.
O vitrinin içerisinde de yine harika parçalar görüyorum.
Evet,
Fincanlar, özellikle sen söyledin Baviera vintage harika kristal kadehler var.
evet. Kristal.
Yine çok hoş bir görüntü katmış mutfağa.
Çok teşekkür ederim. <chuckles>
Şuradaki kapı da Servis kapısı değil mi?
Evet, evet. Yani <clears throat> bu eski İstanbul apartmanlarında biliyorsun Nişantaşı'ndaki apartmanların da çoğunda vardır. Hani direkt mutfağa girişi sağlamak için gerçekten de büyük kolaylık. Çünkü dikkat ettiysen burada eve giriyorsun ve bütün evi dolaşıp mutfağa geliyorsun.
Evet.
Bu bizim için hakikaten çok büyük bir kolaylık oluyor.
Siz de kullanıyorsunuzdur bazen belki, yani değil mi?
Tabii, aynen.
Alışveriş sonrası yine çalışanlar da kullanıyor. Giriş çıkış anlamında çok büyük hakikaten kolaylık.
Aynen öyle.
Çünkü evin U bir yapısı var aslında böyle. Odalar sanki o U'nun etrafında şekilleniyor.
Evet, doğru.
Çok şık, sade, güzel bir mutfak olmuş. Mehtap, o zaman seninle biraz böyle Teşvikiye'ye doğru geçsek, bir de showroom'a mı geçsek?
Tamam. Olur. Tamam.
Oraya gidelim hadi o zaman.
Tamam.
Evet Mehtap, geldik senin güzel showroom'una, Teşvikiye'deyiz ve yine tarihi bir apartmandayız. Baktığım zaman yüksek tavanlı çok güzel bir dairedeyiz.
Hı hı.
Gayet sade, değil mi?
Evet.
Tasarımlarını senin ön plana çıkaracak bir dekorasyon tercih etmişsiniz. Ama bazı şeylerde böyle antika retro parçalar. Ben yine sana onları sormak istiyorum.
Evet.
Mesela çok güzel bir antika ayna görüyorum.
Onu Çukurcuma'da Karadeniz Antik'ten aldık. Yani kaç ayna gördük bilmiyorum onu seçene kadar.
Avize nereden bu arada?
Avizeyi de Horhor'dan almıştım.
Horhor'dan. Bugün bu bölümde Horhor'dan bayağı güzel antikalar görüyoruz.
Evet. Aynen. Ve bunlar yani seneler içinde biriktirdiğim parçalar aslında. Hani ben ihtiyacım olduğunda bir şey almıyorum, beğenince alıyorum. O bazen senelerce doğru yeri bekliyor ama olsun. Öyle çalışıyor beynim.
Valla modernle klasiği kombinlemeyi sevenler için bence çok güzel seçimler.
Evet.
Ben de bu çekimden sonra bir Horhor'u ziyaret etmeye <laughs> karar verdim doğrusu. Bir de çok güzel retro servis arabaları gördüm.
Evet.
Onların hikayesi nedir?
Onlar da gene Horhor'dan.
Horhor, evet tahmin ettim.
Evet.
Ya ben kendim çok farklı kullanabiliyorum. Yani bugün mesela siz geldiniz, böyle bir şey için kullanmışız ama yarın burada bir event olması durumunda onların üstünü bambaşka değerlendirebiliyorum. Bazen kumaş arabamız oluyor bizim. Dolayısıyla çok fonksiyonel, çok amaçlı.
Evet, birisinde kemerlerini mesela şu an sergiliyorsun.
Evet, evet,
Gayet fonksiyonel ve farklı bir fikir. Ben bir de şimdi şöyle bir şey dikkatimi çekti. Sen bize çekimden önce anlattın.
evet.
Binanın yani dairenin kendisinde çok orijinal de bir aslında kalorifer var, ısıtma var ve onun içerisinde sen anlat bize onu.
Evet ya ben buna vuruldum zaten. Yani ilk daireyi gezerken o zaman biraz daha hırpalanmıştı daire ama onu görünce inanamadım. Eski bir kalorifer kuzinesi aslında ve hani ona sahip olduğumuzu hissetmek için biz ara ara kestane yapıyoruz orada. Size de hazırladık.
Evet ve sıcak çalışıyor. Bize de hazırladın. Çok heyecanlıyım onların tadına bakmak için.
Evet.
Biraz peki moda konuşalım.
Hadi.
Mimari konuşuyoruz, dekorasyon konuşuyoruz. Mehtap Elaidi kadınının yeni sezondaki silüeti nedir?
Hı.
Bize biraz onu anlatsana.
Tabii. Ya bizim bu SS24 koleksiyonumuz bir kadının içindeki mozaiği anlatıyor. Yani hep konuşuluyor tabii ama biliyorsun kadınlar çok yönlü olmayı daha rahat beceren canlı tipi diyeyim sana. Dolayısıyla biz de bu koleksiyonda birazcık o kadının içinde olan çeşitli birkaç kadına gönderme yapmak istedik. Onun için gene tabii ki rahat silüetler var ama bedene oturan bazı ürünlerimiz de var. Renkli, biraz böyle çok canlı renkler yerine pastel renklerle canlı renklerin bir araya geldiği bir renk paletimiz var. Koton bizim için olmazsa olmaz, hep kullandığımız bir kumaş. İpek şantuğumuz aynı şekilde. Bir de burada gördüğün bütün desenler bizim kendi desenlerimiz. Mesela burada şu şeyde bu bir ikat aslında. İkattan yola çıktık ama dikkat edersen bir kalp şeklinde ikat.
Aa, evet, şimdi dikkat ettim.
Evet ve hani bu bütün o içinde bir sürü kadın barındıran kadınlara küçük bir kalp göndermesi diyeyim sana.
Ne güzel.
Buna özel dokuttuk. Bütün kumaşlarımızda buna özen gösteriyoruz. Özgünlüğümüzü koruyabilmek adına. Şu mesela deli işi. Çünkü <laughs> bu kumaş...
Evet, şöyle birkaç tane de gösterelim. Senin de favorin olan parçaları.
Aynen. Mesela bu tek tek kesilip dikiliyor, kumaş haline getiriliyor. Ondan sonra pantolon haline getiriliyor. Aslında deli işi yani. Ama hani Tabii bundan yüzlerce yapmıyoruz fakat koleksiyonun ana fikrini o kadar güzel anlatıyor ki bu hani küçük parçalardan, aynen.
Hı hı. Şöyle ceketi de var. Ben de çıkarayım seninle altlı üstlü gösterelim.
Evet. Yani küçük parçalardan ve farklı parçalardan bir bütün yaratmak.
Hı hı.
Aslında anlatmak istediğimiz buydu. O yüzden şöyle bir takım yapalım istedik.
Ben böyle güzel tasarımları görünce hep böyle söylenesim geliyor. Niye erkeklere? <laughs> Niye erkeklere yok bu tasarımlar diye. Tabii çok değerli erkek tasarımcılarımız da var, o ayrı.
Evet. Evet.
Ama biraz kadınlara torpil geçiyor Türk moda sektörü.
Vallahi doğru.
Onu söylemeden edemeyeceğim. Hep güzel kumaşlar, fikirler biraz kadınlara gidiyor olsun.
Evet. Evet. İnşallah bir gün o da olur.
Evet.
Vaktimiz olursa.
Senin gömleklerin çok meşhur.
Evet.
Biz erkekler olarak gömleklerini giymeyi isteriz şahsen.
Evet.
Bunu buradan.
Zaten böyle küçük bir kapsül beyaz sadece gömlek koleksiyonu hep aklımda. Çünkü çok kısa vaktimiz varsa anlatayım niye beyaz gömlek.
Tabii ki. Hı hı.
Yani hani Mehtap Elaidi deyince herkesin aklına beyaz gömlek geliyor. Bu kadının aklına nereden geldi beyaz gömlek diye soracak olursam.
Hı hı.
Benim babam neredeyse ölene kadar sadece beyaz gömlek giyerdi. Sebebi de renkli gömleğin kir kapattığına inanırdı. Onun için temiz bir erkeğin beyaz gömlek giymesi gerektiğini savunurdu. Dolayısıyla ben de onun gömleklerini ortaokul ve lisede böyle kesip biçer, oradan tutturur, falan, abuk subuk şeyler yapıp büyük bir gururla giyerdim okula. O yüzden ben de beyaz gömleklerin yeri çok ayrı.
Hı hı.
Hiç bırakmam söz konusu değil. Onun için eğer bir gün erkeklere bir şey yapacak olursam bu mutlaka beyaz gömlek olacak.
Biz de severek giyeceğiz mutlaka.
İnşallah.
Bugün hem güzel evinin hem bu güzel showroom'unun kapılarını bize açtığın için, Mehtap Elaidi'nin tasarım dünyasını bizlere açtığın için çok teşekkür etmek istiyorum. İyi ki programımıza konuk oldun.
Ne demek? İyi ki beni hatırladınız. Ben de çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir anı bıraktınız bana.
Ne mutlu. Yepyeni bölümlerde görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.